Evet, elimde iki tane süpürge var. Biri Fantom dört yıllık süpürge makinem, biri Dyson V sekiz düzü. Şimdi bu ikisinin arasındaki fark, birçok fark vardır illaki. Ama en önemlisi böyle kablosuz mu ee, özelliği mi bakacağız bakalım. Ha, kablosuzdan hariç çekim gücü nasıl? Çünkü Fantom için şey, Dyson için günlük temizlikler için uygundur demiş. Ben bu kadar para veriyorsam aylık, <laughs> haftalık hepsine uygun olması lazım. Bakalım çekim güçleri nasıl? Yani bunu kimse karşılaştırmamıştır ama bakalım. Fantom mu, Dyson mı? Ve Dyson bana dedi ki sen bu evi hiç süpürmemişsin daha önce. Aradaki tek farkları kablosuz olması değil. Yani bunu karşılaştırmamdaki en büyük özellik Dyson'da, e, güçlü böyle kuvvet gerektirmiyor. Çekmiyormuş gibi geliyordu. Ama gayet de çekiyor ve kolaylıkla. Fantom'da çok güç, e, sarf etmem gerekiyordu. Bayağı bir kas yapmıştım. Bu hem güç, e, sarf etmiyorsunuz hem de daha çok alıyor. Süper.